Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlere Nosferatu The Wrath of Malachi diye bir oyunu tanıtacağız arkadaşlar. Korku oyunu. O yüzden şöyle biraz karanlıkta, yani gece yüzüme ışığı vurdurdum ben görüneyim diye. Bir dedim oynayayım. Oyunu filmi olarak yapmışlar. 1922 yılında çıkmış filmi. Ona göre yapmışlar işte, nasıl diyeyim. Vampir Günlükleri dizisini izleyen varsa ona benzer. Vampirler falan var. İşte bizde elimizde kazıklar falan var. Haç var. İşte vampirlerin kalbine falan saplıyoruz. Tabutta yatıyor şeyler. Vampirler. Bakalım incelemesini yapacağız. Fazla konuşmak da istemiyorum. Direkt new game deyip başlayalım. Medium yani normal. Bakalım karanlıkta inşallah korkmam ya. Bir de evde kimse yok biliyor musun? <laughs> Oyunun boyutu da bu arada çok ufak yani. 200 MB civarı falan. Oyunun amacı, bizim oyunda şeylerimiz var, arkadaşlarımız var.
On a misty October night in the Transylvanian mountains, you arrive to join your family and some of their closest friends at Castle Malachi, where your sister Rebecca is to be wed to the son of the wealthy Romanian
Bir 15'e yakın falan. Onları kurtarmaya çalışıyoruz yani. Her odalara falan gizlenmişler. Bayağı büyük bir şatonun içinde. Onları arıyoruz. Tabi bu arada karşımıza değişik yaratıklar, ondan sonra vampirler falan çıkıyor. Büyük vampirler de çıkıyor. Yani büyük vampirler dedim, nasıl yaşı büyük böyle güçlü vampirler çok uğraştırıyor bizi.
Arriving a day later than your family, you're thrilled about the reunion and the festivities that will follow.
İleriki bölümlerde işte kutsal su falan alıyoruz.
However, as the coach taking you from the train station hurries through the fog towards the dark and ominous-looking castle, you get a horrible feeling that everything is not what it is supposed to be.
Kutsal suyu işte vampirlerin üstüne attığımızda tek hamlede ölüyorlar. İşte haç var elimizde. Haçı da ışığı böyle parlattığımız zaman direkt gözlerini falan kapatıyorlar. Bazı işte vampirler de tabutun içinde yatıyor. İşte size 5 saniye kadar falan bir şey veriyor. O 5 saniyede elinize direkt kazık alıp kazığı kalbine saplamanız lazım. Saplamazsanız o size <laughs> saplar yoksa.
As The coach drops you off at the castle gates. You're left alone in the dark, your torch barely illuminating the large blackened gates in front of you.
Oyun grafikleri o kadar böyle yani güzel değil fakat oyun güzel yani.
An icy wind sends a horrifying chill through your bones as you manage to push the massive gates open.
Öyle söyleyeyim ben.
Walking through the vault towards the empty castle plaza, you prepare yourself for the worst. God help us all.
Ne oldu lan? Evet, oyun yükleniyor. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz bu şekilde. Evet, taba bastığımız zaman bizim kurtaracağımız adamlar fotoğrafları burada mevcut. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, bir tane de köpek var, 17. 17 kişiyi kurtaracağız arkadaşlar. Ve buraya tek tek getireceğiz hepsini. Evet, gördüğünüz gibi kazıklar bunlar şu şekilde. Kazığı şöyle gösteriyoruz buraya. Buraya kazığı sapladığımız zaman alev biraz daha şey oluyor. Hani meşaleleri bu şekilde koyuyorsunuz. Ateş biraz daha yükseliyor. Ateşe şeyler gelemiyor. Vampirler filan. Şöyle shot. Headshot atıyorsun işte. Kalbine doğru. Ondan sonra şu şekilde. Evet, şimdi buradan bir şey aldık. Kılıç. Çantadan. İleriki bölümlerde silah falan vesaire veriyorlar bize. Ne oluyor lan? Adamı fırlattılar lan aşağı.
Ah, James! The pain! I can't take it much longer.
Ne oluyor amına?
Please, bring Dr. Ammersfield.
Aha. Haç da aldık. Oo, boom.
Oh. Oh. Oh.
Ne istiyorsun amınım, ne? Kazık mı saplayayım sana? Bunu oraya mı nasıl götürüyoruz böyle? Aa, öldürürüm seni, kurtarayım bari. Geber. Evet, bir tane adamımızı kendimiz öldürdük. Hani hepsini kurtarmanız gerekmiyor. Bu arada yarasalar falan var. Oo. Şöyle mahzene doğru bir inelim. Hop.
Ay amına Şurada gördüğünüz gibi bir tane vampir var ve direkt bunun hoyt kalbine sapladım. Eğer saplamasaydım çok fena şeyler olabilirdi. Evet, gördüğünüz gibi burada cephaneler, sağlık falan. Böyle yaratıklar falan geliyor. İlerleyen şeylerde daha büyük yaratıklar geliyor. Şimdi bende bir kılıç var. Aman ha. Bakalım bu tarafta ne var? Allah belanı versin. Lan oğlum lan. Allah belanı versin. Yani tekrar new game deyip başlayacağım. Allah belanı versin. Oyun biraz zor arkadaşlar. İlk başta tabii ilk elinizde kılıç olduğu için biraz güçsüzsünüz. İleriki şeylerde silah falan alıyorsunuz yani. Bayağı bir zorlanmıştım ben de oynadığımda. Evet. Lan. Şimdi içeriden şeyleri alayım. Şu haçları. Dediğim gibi bunu böyle yaptığınız zaman sizin elinize meşale oluyor yani. Elinizde şu anda bende ışık var yani. Hani karanlığa girdiğim zaman aydınlıktayım. Aa,
Ah, James!
öldürürüm lan seni.
I can't take it much longer. Please, bring Dr.
Öldün oğlum, konuşma.
Ammersfield.
Doktor Armist mi dedi? Vampir. Huo. O bu dişi vampirler acayip şey oluyor yani. Ne diyorlar ona? Kızgın böyle öyle bir saldırıyor ki haç fayda etmiyor yani. Haçın ışığı onlar durdurmuyor.
Köpeğin olduğu tarafa gitmeyeceğim. Orası biraz tehlikeli. Kutsal suyu da kendimiz üretiyoruz. Şu şekilde göstereyim. Hani mesela bardak aldığımız zaman şöyle bu suyu kutsayıp elimizde böyle şarap şeyine benzer bir tane şişe var. Direkt ona dolduruyoruz ve kutsal su oluyor. Hani şu anda bu kutsal su. Şimdi şu karşı tarafa gideceğim. Hop. Bu tarafta neler vardı? Aman yordun beni. Mouse da bayağı bir hızlı. Nefesini söndürdüm onun. Çürüdü yüzü. <laughs> Şimdi ay amına. Lan kan içinde bıraktınız yüzümü. Allah sizi var ya. Bir şuraya bakayım, sağlık var mı ya? Heh. Küçük sağlıklar daha çok sağlık veriyordu herhalde. Küçük paketler yani. Buranın da anahtarı yok. Şu tarafa girelim bakalım. Hayır lan. Ay, amına kodumun çocuğu. Fuck.
Aman ha. Oyunu da arkadaşlar hani kaydedeceğiniz zaman isterseniz buradan save game'le veya direkt hızlı F5'e basarak oyunu kaydetmeniz lazım. Yani her ilerlemenizde mutlaka kaydedin oyunu. Kaydetmezseniz tekrar en baştan oynamak zorunda kalırsınız. Şimdi ilk olarak şuradan giriyoruz yani. Şu adamın düştüğü yere işte doktor bilmem ne falan var diyor. Oraya gel diyor. Onun anahtarı da şu ipnelerde de bu ipneler çok zor. Nasıl geçeceğim bunları bilmiyorum hani. Aha, silahı aldık. Evet, şimdi bu köpeğin anahtarı ta en sonlarda falan veriyor diye biliyorum. Aa, görüldüğü gibi boş. Şöyle bir bakalım. Case found, key yok. Şimdi biz oranın anahtarını. Bu arada köşede saat falan var. O saat işte 12 olduğu zaman çanlar falan çalıyor. Tuhaf şeyler oluyor yani. Şöyle gidelim bakalım. Şu ileride bir yerdeydi herhalde ki. Lan ay. Buralarda bir şey yok. Bu arada meşalemiz sönmüş. Şöyle meşale yakalım ki karanlık yerlerde aydınlık olsun bize. Hayır.
Ne oluyor amına koyayım lan? Vay amanam dedim. Yanımda dedim biri var herhalde. Vay aman, adamı asmışlar. Adam mı? Vay amına soktum lan. Allah sizi kahretsin lan. Yemedi buna. Yamuldu lan elim yüzüm. Allah'ım. Bir deliğe baktırmadılar. Lan arkadaş ne oluyor öyle sesler mesler. Allah belanı versin senin değil mi? Kapalı. Hop. Kitap. Yani şöyle kenardan kenardan sıvışalım. Burada bizim derimizi yüzecekler yoksa. Heh, oradan anahtar. Allah belanı versin. Oraya bakmasam görmeyeceğim ha. Evet. Bu arada sesler falan bayağı bir ürkütücü hani atmosfer güzel. Atmosferi güzel yani. Ama görüntü birazcık böyle kalitesi şey ama idare eder yani. Korku oyunu arayanlar çok. Torç. Torçumuz bitti.
Evet. Amına koydum, Allah senin belanı versin. Neyse arkadaşlar. <laughs> Daha bu stresi çekemeyeceğim. Bayağı bir şey oldum ya. Başka arkadaşlar oyun tanıtımlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
An elegant weapon for a more civilized age.